ve Allah'ın azabına nasıl müstahak olduklarını bize Resul-i Zişanımız anlatıyor ve şöyle buyuruyor. Evvela inne evvela ma dehalen naksu ala beni İsrail. İsrail oğullarında fesat, fitne, felaket, rezalet ilkin şöyle başladı. En evvel, en önce şöyle başladı. Ennehu şöyle ki, kâne racülü yelkar racüle, bir adam, bu İsrailoğullarından bir adam, günah işleyen, haram işleyen, kötülük yapan bir adama rastladığı zaman feyekûlü, ona şöyle diyordu. Ya haza, ey filanca, ey bu günahı işleyen adam, ey bu kötülüğü yapan adam, ey bu haramı yapan adam, ittekillâhe, Allah'tan kork. İkaz ediyor, görüyor musunuz? Rastladığı bir günahkara, bir kötülüğü, haramı işleyen kişiye hemen ikaz ediyor, ittekillâhe, Allah'tan kork. E ne demek Allah'tan kork? Ben Allah'tan korkmuyor muyum? Allah'tan korkmak demek, Allah'ın yasak ettiği şeyi yapmamak demektir. Bir insanın Allah'tan korkup korkmamasının ölçüsü nedir? Allah'ın haram ettiği şeyi yapmamasıdır. Ölçü budur. Yok hocam, bizim ölçümüz o değil. Ben şarap içerim, kumar oynarım, her günahı da işlerim ama benim kalbim temiz. Bizim ölçümüz kalptir. Olmadı bu. Bu İslam'ın ölçüsü değil. Günahlardan, haramlardan sakınmaktır Allah'tan korkmanın ölçüsü. Başka türlü düşünemeyiz Müslümanlar. Beş vakit namaz kılmayan bir Müslüman Allah'a yemin ederim Allah'tan korkmuyor demektir. Nasıl korkmuyorsun sen? Vakti geldiği zaman seni devlet olarak askere çağırıyorlar. Gel bakayım, zamanın geldi, asker olacaksın. Vatani vazifen var. Askerliğe çağırıyorlar seni. Bu askerliğe, vatani vazifeye çağrıldığın zaman gitmezsen ne olur? Devletten korkmuyorsun demektir. Ve sana verilecek cezayı küçümsüyorsun, değer vermiyorsun demektir. Ve korktuğun içindir ki gidip teslim oluyorsun, vatani vazifeni, askerliğini yapıp geliyorsun.
Ömürde bir sefer neyse. Cenab-ı Hak da günde beş defa ümmeti Muhammed'i çok sevdiği için, hakikaten böyledir yani. Efendiler, bir baba bile evladını ne kadar severse sevsin, günde beş defa huzuruna gelip onu meşgul etmesini istemez. Nedir bu kadar geliyorsun yahu der ya, günde beş defa kardeşim. Bir insan ne kadar severse sevsin, ne kadar hoşlanırsa hoşlansın, bir insanı böyle günde beş defa huzurunda, yani zaman olur ki usanma olur yani, bir sıkıntı peydahlar. Nedir bu kadar gelip gidiyorsun, nedir bu kadar meşgul ediyorsun denebilir. Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed'i aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i çok sevdiğinden dolayı onun ümmetlerini, onun cemaatini de günde beş defa huzuruna kabul ediyor, namaza çağırıyor. Bunun manası budur. Sevdiği için çağırıyor yani. Sevdiği için çağırıyor. E bu davete icabet etmeyen adam, günde beş vakit namaz kılmayan adam, nasıl Allah'ı sevdiğini söyleyecek? Nasıl Allah'tan korktuğunu söyleyecek? Bunun ölçüsü nedir yani? Elle tutulur, gözle görülür bir ölçüdür bu. Allah'tan korkan, Allah'ın yasak ettiği şeyi yapmaz. Allah'ı seven, Allah'ın davetine icabet eder. Başka türlü bunun ölçüsü yok yani, bir metresi yok. Neye